Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Yazmamın rengi Cenk yağ yeşili olarak geçiyor. Ee, ben kendi istediğim renklerden üç tane çiçekleri için bir tane de yazmanın kendi renginden bu iplerimi kullanacağım. Tabii ki bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Tek renkli yazmalarda renkleri ayarlamak. İplerimin renk numaraları Yabalı yüz doksan yedi numara, Yabalı yüz kırk dört numara, Yabalı yedi yüz kırk iki numara ve Altın Başak seksen dokuz numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben videoma başlamadan önce modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Modelimin çimeni bu şekilde ilerliyor. Şimdi burada sanki yeni başlıyormuş gibi bakın. Ee, önce çiçeğimi yapacağım, yuvamı yapmışım. Burada da şu anda o kısmı yapacağız. Yani şu pıtırcıklığı yapmayacağım. Ee, şu başlangıçta aynı olmasını istiyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Aynen şu kısmı unutun. Burada bir sık iğne yaptığınızı düşünün. Ve yani orta boy bir örümcek yapıyorum. Çok büyük değil. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Trabzan altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımda iki tane ilmeğim var. Tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Trabzan altından girerek iki, iki. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı ve hepsini birden kapatıyorum. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. İki defa ipimi aldım. iki, iki çıktım. Bakın her defasında tığımda bir tane ilmeğim kaldı. Toplamda üç tane ilmeğim var. iki tane trabzan yaptık buraya. Bu üç ilmeğimi birden kapadım. Ve bir, iki, üç. Birinci kapadığımda sayarsak onunla birlikte dört zincir oluyor. Ve burada dibine kapatıyorum. Bakın burada başlangıçta da zincir çekmiştik. Burada da sonuncuyu zincir çekiyoruz. Şimdi burada kalan kısmı sık iğne dolduruyorum.
üç, dört. E sizin sayımınızla benim sayım aynı olmak zorunda değil. Ben dört tane yaptım sık iğneyi. beşinci yazmanın kenarına kapatıyorum. Kaç tane alırsa. Burada diğerinden biraz daha küçük bir örümcek yapıyorum. Yani şu çimen kısmının örümceğini birazcık daha küçük yapıyorum. Bu çiçeği yapacağım yuvanın örümceğini diğerine göre çok az büyütüyorum. Küçük örümceğimi oluşturdum. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak ikişer ikişer üç defa da çıkıyorum. Bu diğerine göre birazcık daha küçük olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. beş zincir. Tekrar dibine kapadım. Bakın üç tane pıtırcığımız oldu. üç tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü yazmanın kenarına. Bakın bir tane çimen yaptık. Buraya da çiçeğimin yuvasını hazırladım. Tekrar bunu yapacağım şimdi. Çok az büyütüyorum örümceğimi. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa ipimi aldım. iki, iki. İki tane ilmeğim var tığımda. Tekrar iki defa ipimi doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bakın zincirle birlikte üç tane trabzanımız var. üç tane de ilmeğimiz var. Hepsini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki defa ipimi aldım. iki, iki çıktım. İkinci trabzanımı da yapıyorum. Son ilmeklerini kapamadım. Bakın üç tane ilmeğim oldu. Hepsini birden kapadım. Kapadığım ilmeğimle birlikte dört tane zincir dibine kapatıyorum. Bakın bu şekilde çiçeğimizin yuvası. Bu kalan kısmı da sık iğne dolduruyoruz. Ve aynı tığ battının içerisine bir sık iğne yaptım. Evet, bir tane çimen, bir tane çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı hazırlayarak bu şekilde yazmamızın kenarını tamamlıyoruz. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim.
Evet hanımlar, çimenini yaptıktan sonra zaten çiçek kısmını yapmak çok kolay. Çıtı pıtı çiçekleri olan bir model çünkü. Şimdi bakın burada tepe noktasında yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Döndüm ve dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada isterseniz yedi zincir de çekebilirsiniz. Elinizin sıklığına göre. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Dibine kapatıyorum. Sıkıştırıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Evet, şu anda beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibine kapatıyorum. Evet, altı tane pırpırımı oluşturdum gördüğünüz gibi. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, modelimin çiçek kısmı bu kadar. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Ee, şimdi iplerimi ben temizleyeceğim. Tekrar tekrar uzatmak istemiyorum videomu. Ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamlayıp modelimin son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum ama gayet düzgün ve muntazam duran bir model. Bu model tasarım bir model. Gamze'nin Renkli Dünyası diye yazarsanız Instagram'da arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. Gerçekten ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Sadece şu iki çiçeğin arasında çimen yoktu. Çiçekler birbirine çok yakın olduğu için ben ara kısımlarına çimen de ekledim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.